Da yok.
Editörümüz.
Abi cidden ya. Ferhat Yıldırım.
Mizan Z N C hoş geldin aramıza. Tam dördü de, biri de açıldı.
Bütün izleyiciler, bütün salon Gillette Fortnite turnuvasına hazır mıyız?
Okay.
Bunun amını da var ya öf. Ulan bunun memelerini. Ağır cukladım, ağır cukladım. Merdivenden inemiyor salak. Ağır cukladım, ağır cukladım.
Kaçabileceğini sandın evladı.
Şaka mı bu?
Arkadaşlar ben yayını kapatıyorum. Tamam mı? Kim kimi sikiyorsa siksin.
Çok seviyorum ben onu.
Şek gevşek hareketlerin lüzumu yok lan.
Bak ben deliyim ha.
Atlayacağım.
Gel sağ.
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğusu. Böyle bir şey olamaz ya.
Şaka şaka.
Lan! Çok bağırıyor yan taraf ya.
Affedersiniz tekrar, kusura bakmayın.
Zaten söyleyeyim.
Bazı yerler
e, bir hala
Oğlum sen manyak mısın?
Elini indir, hareket yapma.
Ödüm patladı.
Aa bak ben yokum o zamanlar bu topraklarda.
Ey anam, bak kızlar bakıyor, çekilin yoldan bir bela geliyor.
Haydi git. Haydi. O kadar yolu çekecek miyiz bir de? Haydi yürü amına koyayım. Böyle doğa fotoğrafı. Oh.
Ne oldu? Hanım evladı senin. Vurmuyor ki. Bak bak vuruşa bak. Oha, otuz, oha! Vurmuyor ki.
Abi çarpacak diye giremedim ya içeri, atak yapamadım.
Ruslar geldi. Baran daha kapatırken açacağım.
Amına kodum Spiderman misin?
Önümde adam. Çocuk adam önümde. Öldü. <laughs> Harbiden çocuk.
Yayıncının hayatının ilk başladığı zamanlarda izledim onu. Hadi ya, hatırlamıyorum.
Yani her zaman Gerçekten sanatın yeri bende her zaman ayrı abi. Özge hoş. Koşamaz. Şu an evde değil.
Hadi bakayım.
Aa!
Ne oldu? Sakince takip edin. Yandan tren geçerse öldük bu arada, haberiniz olsun.
Ya B S L, you fucking noob bro. Really, you you are noob bro. You don't know how to, yani I don't.
Uh, your, Eng your English is not very good.
Ulan orospu çocuğu on canım var. I have ten seconds. ten H P. Fucking retard piece of shit.
İngilizcemi ispatlamaya çalışıyorumdur.
Bu kill.
Siz kardeşsiniz oğlum.
It's rewind time.
Aaaa, bitti. P U B G bitti. Fortnite'da da yedim bunu bebeğim.
Ulen Ferit, ulen Ferit.
Çok ilginç geliyor bana o zamanlar. Ay dur, yanlış yere baktım. Çünkü benim mesela o zamanlar Twitch'ten haberim bile yok yani. Öyle bir şey var, bir şeyler var da kim nedir necidir hiç haberim yok yani.
Kanka. Kanka. Gitme oralara, buralara, şuralara. Jürilikte bok mu var şimdi beni konuştur. Buradan sonrasını çıkamam. Daha orası zor, orası
Aa yeni yayıncı kandırırız bunu. E zaten beni çok kandırdılar abi. Ben her şeye inanıyordum ya ilk başlarda. Yani hala öyle ama.
Ya var ya, bütün hıncımı senden çıkaracağım şu an.
Sen neyi yok ettin biliyor musun?
Bütün Neyi?
İtibarını yok ettin.
<laughs> Ya ne kadar iyi olabilirsin ki Allah aşkına ya.
A few moments later.
Eğer Reyhan oynuyorsa ben hiçbir şey bilmiyorum ya. İmkanı yok ya. Abi çıldıracağım ya.
Çıldır ama konuşması.
Hocam iki puan daha verir misiniz hocam? Hocam iki puan ya! Hocam! Hocam iki puan verin ya!
Hangi oyunda o bu arada? Seni keşke Twitch'e ilk katıldığında görebilseydim. Hatırlayan var mı bu arada Twitch'e ilk katıldığım anları?
Merhabalar.
Annemi çok severim.
İyi birine benziyor.
Teşekkür ederim.
Senin dişlerin nerede?
Anana sor.
Güzel, hal hatırda soruyorsun. Günaydın da var. Sevdim seni çocuğum.
Annemize hürmetler bu arada. Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Kemal bu odaya gir. Kemal bu odası.
Eee Kemal bu odaya gir.
Ben girerim ki ne olacak amına koyayım. Ananı sikim, beni alın buradan. Açın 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 açın. Açın odayı açın açın kapıyı açın orospu çocukları kapıyı aç. Ah! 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 Kapıyı aç orospu çocuğu kapıyı aç.
Açılıyor. Açıldı.
Ne oldu lan?
Ne oldu ya? Ben niye anlamadım?
Allah belanı vermesin.
İyi çocuk öldü çocuk.
Jet açılın burası. Ne çekeyim? O ne? Oha!
Ne bencil oğlum ya.
Hoş geldin Samet, hoş geldin.
Yemek bu evi yapanın götünü sikeyim ya ben. Ölüyorum abi evde. Amını sikerim ya.
Atsana.
Abi dursana. Abi dursana.
Atagon Utay gün gidene çıkın.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
O ne lan?
Oyna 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 oyna. İşte bu, bir daha bir daha. Vur vur, sağda solda sağda bir solda bir smoke içi. Bravo solda.
Vur anasını sıçıyoruz vur. Arkada gideceğiz parça bir çıkar. Arkada. Anasını sıçıyoruz. Adamsınız ulan.
Ay niye sürekli yanlış yere tıklıyorum ya?
Abi ben çok çılgın bir şey demeyeceğim. Biraz uzaktan çekmeniz gerekiyor ama. Axe Gold. Sizinkisi hangisi?
Dik dik dik.
Reklam yaptım, belli etmemeliyim.
Çok iyi be. Bir araba yok, araba yok. İki tane skill atıyor. D F G var zaten. Supportlar bile mid lane'lere tek atıyordu amına. Yani. Al amına yani. Burak Aktas Ledge.
Atma yarrak, atma artık, atma artık. Yeter artık. Her gün chatimde yarrak görüyorum artık, yeter.
Loy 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 loy.
Bağırmayan taraftar siktirsin gitsin.
Korktum abi.
Ananın amına koyayım, o ne? Allah'ım yardım.
Şöyle şöyle yapıyorsunuz abi.
Ne yapıyorum? Böyle bakıyorum. Hareket eden adamı gördüğüm zaman zoomluyorum. Bak bizim adam. Çatı çöktü. Bunlar olabilir. Bunların bizimle alakası yok.
Siper et, elinle siper et.
Size bir şey diyeyim mi? Montajlar harika bu arada. Ee, bu arkadaş niye bırakmış acaba montajları?
Bu hayat beni çok yordu. Yaşlı gözlerim kan.
Hadi oğlum. Hocam.
Kanalı mı çalındı?
Oha, adam öldü amına koyayım. Ayağını sik. Ayağını. Hoca. Lan ne yapıyorsun Kemal? Oha Kemal. Oha. Hoca. Oğlum yapma yapma. Kaleye geç Kemal. Abi sen
Benim adam hala yerde yatıyor yalnız.
Hoca Allah Allah ya.
Geçiyor kadın oturuyor işte, kadına bir kahve yapıyor falan böyle. Sonra böyle kahveyi verirken böyle gözünün ucuyla görüyor kadının ayakları protez takılmış. Ya diyor hanımefendi diyor, sizin ayaklarınızı diyor.
Ananı sikerim senin orospu çocuğu.
Senin kalbin, senin nefretin, senin öfken, senin şiddetin. Bu benim kalbim, benim şefkatim, benim başarım, benim şöhretim. Bu senin kalbin, senin nefretin, senin öfken, senin şiddetin. Bu benim kalbim, benim şefkatim.